Meiji Süt Sağım Sistemleri katkılarıyla Ali Küçükkara ile İş Dünyası başlıyor.
Herkese merhabalar. Ali Küçükkara ile İş Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Şifalı Eller Terapi Merkezi'nde Şükran Hanım'la birlikteyiz. Bugün kendisini tanıyacağız ve burada hangi hizmetler veriliyor bunları dinleyeceğiz. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Buyurun isterseniz sizleri tanıyalım.
Şifalı Eller Terapi Merkezi olarak ismim Şükran CENAN, uzman terapistim arkadaşlar. Konya'da, Karatay'da hizmet vermekteyim. Kadınlar özel bir terapi merkezi işletiyorum. Bu kadar.
Burada hangi hizmetleri veriyorsunuz Şükran Hanım?
Burada meridyen terapi yapıyoruz. Manuel terapi yani klasik masaj yapıyoruz. Biyoenerji işlemleri yapıyoruz. Kupa, ateşli kupa ve yağlı kupa masajları yapıyoruz. Vietnam ateşi yapıyoruz. Bunların zaten açıklamasını birazdan yapacağım. Alternatif tıbba dair aklınıza ne geliyorsa hepsini yapıyoruz Ali Bey.
Yani Şükran Hanım, klasik masajları zaman zaman biz kendimiz de kullanıyoruz ama meridyen terapiyi daha önce hiç duymamıştık. Bize bahsedebilir misiniz biraz bundan?
Tabii ki Ali Bey. Meridyen terapi çok özel bir sistemle çalışılan, cihazlarla yapılan bir terapi sistemidir. Gümüş eldivenlerle yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim, klasik masajı bir kez yaptırırsınız ama 30 dakikalık bir seansında meridyen terapinin 10 kez üst üste klasik masaj yapılmışsınız etkisi yapar zaten. Daha sonrasında 6 kilometre koşabilir mi bir insan bir günde?
Koşamaz.
Koşamaz. İç organlarımızda 6 kilometre koşmuş etkisi yapar. Yani yağ yakımı için faydalı. Daha sonra endokrin seviyemizi düzenliyor. Vücuttan toksin atımını sağlıyor. Zayıflamamızı vesile oluyor. Yani bizim ana meridyen kanalımız vardır. Ana meridyen ve yan meridyen kanallarımızı düzene soktuğumuz zaman vücudumuzdaki fabrika ayarlarına dönüş sistemi dediğimiz kısma dönüyoruz biz. Evet, bu sistem Türkiye'de 8 yıldır var ama Konya'da daha çok yeni. İnsanlar bilmiyorlar. Kas iskelet sistemi ağrılarında çok faydalı. Fibromiyaljide çok faydalı. Lipödem, lenfödem tedavilerinde çok faydalı. Yani sayamayacağım kadar estetik anlamda çok faydalı. Cilt germe, cilt yenileme anlamında. Yani sayamayacağım kadar o kadar güzel etkisi var ki bir vücuda faydalı olan tek masaj şekli meridyen terapidir.
Evet.
Enerji akışınızı düzenliyor çünkü.
Terapilere göre kaç seans almamız gerekiyor Şükran Hanım etkisini görebilmemiz için?
Tabii ki. Şimdi klasik masajda bir kez terapi alırsınız, dinlenme amaçlı yapılan masajdır klasik masaj.
Biyoenerji seansı farklıdır. Ruhsal şifalanmadır. Ruhsal şifalanma sizin bilinçaltınızla ve yaşadığınız travmalarla alakalı bir şey. Bunda da seans kişiye bağlıdır. Ama meridyen terapide kas iskelet sistemi, duruş bozukluğu vesaire rahatsızlıklarınız varsa, lipödem, lenfödem tedavileri vesaire varsa bunlarda seans süresi çok uzundur. Ama ben ilk başlarken paket halinde 7 seansla başlıyorum. Çünkü 7 seans ilk düzelmedir vücutta. Meridyen alanların dengeleme seansıdır bu 7 seans. Sonrasında kişiye bağlı vereceğim seanslar. Mesela sizin bir skolyozunuz var. Sizin vücudunuz gösterecek buradaki iyileşmeyi. Diğeri de aynı şekilde. Hani kifoz, skolyoz, vücuttaki duruş bozukluklarındaki her şeyi sizin vücudunuz belirleyecek. Benim seans ücreti, seans sayısı belirlemem diye bir şey yok aslında. Kişiye bağlı.
Ama tavsiye ettiğiniz seans sayısı anladığım kadarıyla 7 seans olarak.
7'den başlıyoruz tabii ki. Çünkü ana meridyen alanını 7 seansla düzenleme sağlıyor.
Peki maksimum hangi sayılara kadar çıkabiliyor bu seans sayısı?
50.
Yani 7'den başlayıp 50'ye kadar seanslar çıkabiliyor bu alanda.
Tabii ki kişinin kifozu var mesela. Çok çalıştığım bir kız çocuğu vardı kifozunda. 10 seansla ilk düzelmeyi sağladık. Devam ediyoruz biz ara ara seanslarını.
Hı hı.
Yani düzelme başladı, hadi ben size izin vereyim gidin değil. Mesela skolyozu olanlar 7 seansla başlıyoruz. Oradaki hörgüç düşmeye başladığı zaman kişi diyor ki bırakmayalım Şükran Hanım. Bıraktığımız zaman çünkü eskiye dönecek. Mesela boyun fıtığı var kişide. Skolyozla boyun fıtığı birleştiği zaman nasıl bir ızdırap verir kişiye?
Evet.
Kişilerin meridyen terapi, kadınların, ben kadınlarla çalıştığım için bunu söylüyorum özellikle.
Hı hı.
Kadınların kesinlikle meridyen terapiyi hayatlarında denemeleri, hayatlarına eklemeleri lazım. Ben bunu tavsiye ediyorum, şiddetle tavsiye ediyorum kadınlara.
Evet, alanınızda şu anda özellikle kadınlar mı var, erkeklere hizmet veriyor musunuz peki bu alanda?
Tabii ki. Biz kadınlara hizmet veriyoruz.
Anladım. Tamam.
Buradaki sistem kadınlara özel.
Tamam. Terapi öncesi danışanlarınıza neler tavsiye ediyorsunuz Şükran Hanım?
2 saat önce yemek yemiş olmaları önemli benim için. Terapiden terapiye değişiyor. Ama kan sulandırıcı kullanıyorum mesela. Kullandığı ilaçlar, hastanın durumu, danışan geldiği zaman mesela bir kanser evresi var mı? Organ nakli evresi var mı? İşte kalp pili evresi var mı? Bunlar benim için çok önemli. Yani hastaya anamnez formu doldurmadan önce işleme başlama.
Peki kanser için herhangi bir etkiniz var mı?
Kanser tedavisinde hastayı işleme almıyorum. Çünkü metastaz yapar. Yapacağım bütün işlemler hücre yenileyici işlemlerdir. Metastaz yapar.
Anladım.
Bu da maalesef hastalığını olumsuz etkiler. O yüzden işte hastaya sormadan, danışana sormadan hadi gelin size bir tedavi uygulayalım deme şansım yok.
Yani öncesinde bir rahatsızlığı var mı yok mu? Ağır hastalığı var mı yok mu?
Tabii ki.
Bunları kontrol ediyorsunuz.
Tabii ki. Tansiyon şekerde efsane yol alıyoruz. Meridyen terapi tansiyon ve şekeri, yani endokrin seviyesini düzenlediği için tansiyon ilaçlarını, tiroid ilaçlarını bırakan insanlar var bu vesileyle.
Ama bir kanser hastası 6 ay önce ameliyat olmuş vesaire, bunları alamam ben tedaviye. İyilik yapacağız derken insanlara zarar veririz. Hani buradan da sesleniyorum aslında. Ben sizi tedavi ederim deyip kimsenin elinin altına girmesin böyle hastalar. Metastaz yapar hastalık. En az 6 yıl. Bakın en az 6 yıl diyorum. Kanser hastaları için 1-2 yıl demiyorum. Çünkü kanser hastalığı çok ciddi bir hastalık. Kalp pili vesaire, kalbinde stent olan hastalarımız var mesela. Onlara masaj yapamam. Onları masaj grubuna dahil edemem. Klasik masajda da böyle, meridyen terapide de böyle. Yani önce karşıma danışanımı alırım. Ön form olarak danışanıma sorarım. Tansiyon var mı? Şeker var mı? Hastalığın var mı? Kullandığın ilaçlar. Bunlar benim için çok önemli. Ama terapiye başlayacağım zaman da o odaya geçmeden önce 2 saat önce yemek yemiş olsun. Kan şekeri vesaire düşmesi yaşamasın. Bunları istiyorum. Başka bir şey yok.
Evet, şeker hastası ve tansiyon hastalarına etkisini görüyoruz dediniz bu alanda.
Çok fazla. Tabii ki.
Peki bunların hastalık oranında bir düşüşle sağlanıyor mu?
Şimdi şeker hastaları, insülini bıraktırdım şeker hastaları var. Çünkü endokrin seviyesinden bahsediyorum.
Hı hı.
Düzenli beslendiği zaman, mutluluk hormonu salgılandığı zaman, şeker hastalarında genelde yeme içme, insülin direncinden bahsederler ama hayır. Onlar en fazla stres, kaygı şekerlerini oynatır. Yani başka bir şey değil. Şeker hastalarının tek dikkat etmesi gereken, evet diyet yapacaklar, yemelerine içmelerine dikkat edecekler ama bir de kendilerini mutlu edecekler. O işte bizde.
Evet, maşallah.
<laughs>
Biyoenerji bu alanda çok merak ediliyor Şükran Hanım. Sizin de uzmanlık alanınız belli ki. Biraz bahsedebilir misiniz bize?
Al seve seve. <laughs> En sevdiğim alan. <laughs> Çünkü insanlar biyoenerjiyi biraz, biyoenerji deyince korkuyorlar. Ali Bey, biyoenerji sizin de vücudunuzda olan, benim de vücudumda olan yaratılışta enerji sistemiyle yaratılıyoruz biz.
Hı hı.
Çiçeğin, böceğin, bütün kanalların bir enerji sistemi var. O enerjiyi aktive ettiğimiz zaman aslında diyor ki yaratılışta siz kendinizi tedavi ederek yaratılırsınız. İlaç vesaire dışarıdan bir etkene ihtiyaç yok. İnsan kendi enerjisiyle kendini şifalandırıyor. Şifacılık burada devreye giriyor aslında.
Evet.
Şimdi biyoenerji sizin enerjinizle karşı taraftakinin enerjinizi birleştiriyorsunuz. Tek beden haline geliyorsunuz. Ve karşı tarafın şifalanması için Rab'den yardım alıyorsunuz. Allah'ın verdiği enerji sistemiyle akışta onun enerji kanalını açıyorsunuz. Teta dalgalarında onun bilinçaltını temizliyorsunuz. Üzerindeki bütün yükü alıyorsunuz. Biyoenerji seansını deneyenler buradan o kadar mutlu ayrılırlar ki. Çünkü düşünün, yıllarca atamadığınız travmaları 1-2 seansla, 3 seansla sizden temizliyoruz. Omuzlarınızdaki yük iniyor aslında ve hayata daha güzel bakıyorsunuz. Başka bir pencereden hayata bakıyorsunuz. Ve ruhsal açıdan nasıl şifalandığınızı görüyorsunuz.
Yani herkese hayatında bir kez olsun biyoenerjiyi tavsiye ediyorsunuz.
Şiddetle tavsiye ettiğim grup biyoenerji. Hani ön yargılı insanlar vardır. Biyoenerjiyi bir de herkese yapmam ben. Kadınlar için de öyle. Bizde alan girme vardır. Alanı temizse o kişiye biyoenerji çalışırım. Yoksa bana da zarar veriyor, karşı tarafa da zarar veriyor.
Peki alandan bahsettiğiniz kısım nedir?
Alan kişinin ruhsal alanıdır orası. Yani teta dalgası dediğimiz kısımda orası. Kişinin yaşanmışlıkları, biriktirmişlikleri, bazı kişilerin manevi olarak rahatsızlıkları çok fazladır. Üzerinde büyü vardır, musallati durumları vardır. Onu sezdiğim an kişiye sadece derim ki sana şu an biyoenerji çalışamam. İkimize de zarar verir.
Peki bununla daha önce rastladınız mı hiç?
Çok fazla. Çok fazla rastladım. Çoğu kişinin de şifalanmasına sebep oldu. Çok şükür. Allah'ın izniyle.
Şükran Hanım, alternatif tıptan bahsettik biraz önce. Bu alan nasıldır? Biraz açıklayabilir misiniz bize?
Şimdi alternatif tıp modern tıptan biraz daha farklıdır. Hayatımızda korona denen bir <laughs> dönemden geçtik. Koronadan öncesi ve sonrası dediğimiz kısımda alternatif tıp devreye girdi maalesef.
Evet.
İyi bir şey oldu ama maalesef dediğim kısım çok zorlu bir süreçten sonra devreye girdi aslında. Yıllardır üzeri kapatılan birçok tedavi gün açığına çıktı. Burada alternatif tıpla alakalı şunları söyleyebilirim Ali Bey. Hacamat sülük tedavisi sadece alternatif tıptan ibaret değildir. Kupa terapileri mesela yağlı kupa, ateşli kupa. Bunlar alternatif tıbba aittir. Afakan basması, göbek düşmesi, vagus sinir sistemindeki gerilmeler diyoruz. Vagus sinir sistemi işte bizim omuz kısmımızdan başlar aşağı göbek kısmımızın altına kadar, sakral çakramıza kadar inen bir sinir sistemi vardır. Eğer bu sinir sistemini biz kasılırsak, üzülürsek, kaygılanırsak derler ki göbek düştü. Göbek ağır kaldırmayla düşmez. Kasılmayla, kaygılarla ve hayatta zor şeyler yaşamış insanların göbeği kayar. Yani oradaki sinir gerilir, göbek dengesi kayar. Kaydığı zaman insanlarda ne olur? Mide bulantısı olur. Yemek yiyemezler, hayattan tad alamazlar, denge problemleri oluşur vesaire. Bu masaj yoluyla açılan bir sistemdir. Bunun masajlarını da yapıyoruz. Mesela Vietnam ateşi yapıyoruz. Üşüttünüz, çok ciddi bir grip enfeksiyon geçiriyorsunuz. Veya kas, hani kulunç durdu, fibrozit oldu deriz sırtınızda.
Evet, evet.
Bu fibrozitleri tek açabilen sıcak havlu masajları yapıyoruz mesela. Danışanı alıyorum. Sıcak havluyu yakıyorum <laughs> üzerinde. Öyle bir rahatlıyor ki. Yani bunlar alternatif tıbba dair bütün işlemler ama unutulan işlemler. Burada hepsini yapıyoruz biz. <laughs>
Maşallah elinizde bu alanda o zaman çok marifetli diyebiliriz. Şükran Hanım, tabii ki herkesin hedefleri var. Eminim ki sizlerin de vardır. Sizin hedefleriniz nelerdir?
Tabii.
Biraz bahsedebilir misiniz bize?
Tek hedefim nedir biliyor musunuz? Konya'daki ve civar ilçelerdeki kadınların hayatlarına dokunmak. Yani kadınların şuradan gelip burada bir hayat olduğunu görüp şuradan mutlu ayrılmaları bana o kadar haz veriyor ki.
Kadınların buraya uğrayıp bir şeyler, onların benden, benim onlardan bir şeyler öğrenmem, bu bir hedeftir benim için zaten. Birçok kadın hayatına dokunuyorum burada. Birçok dostum oldu. Yani ben burayı bir işletme olarak düşünmüyorum. Burası bir şifahanedir benim gözümde. Buradan hepimiz ekmek yiyoruz. <laughs> İşin maddi boyutu buysa.
Evet.
Hepimiz şifalanıyoruz. Hedefim sadece kadınların hayatına dokunmak Ali Bey. Başka bir şey değil.
Çok güzel. Peki izleyicilerimiz size nasıl ulaşabilirler? Nereden ulaşabilirler?
Şükran Cenan diye yazdıkları zaman orada oturan bir kadın var. <laughs> Böyle çakraları işaret eden bir amblem var. Oradan tıklasınlar, Instagram adresinden bize ulaşsınlar. DM'den yazabilirler. DM'den yazdıktan sonra zaten numaramı veriyorum. Oradan ulaşabilirler. Hiçbir sıkıntı yok.
Tabii ki. İsterseniz son cümlelerinizi alalım. Daha sonrasında yayınımızı noktalayalım.
Öncelikle size çok teşekkür ederim Işıltı Medya Grubu olarak.
Rica ederiz.
Böyle bir hizmet verdiğiniz için, tanıştığım için çok memnunum. İnşallah her şey hayıra vesile olsun diyorum.
İnşallah.
Beni izleyen, buraya gelen bütün danışanlarıma çok teşekkür ederim. Burada meridyen terapi, manuel terapi, klasik masaj, yani manuel terapi deyince kafanız karışmasın. Biyoenerji ve vagus siniri sistemi açma, yani afakan basması ve göbek düşmesi ve diğer işlemler. Yani alternatif tıbba dair aklınıza ne geliyorsa hepsinin hizmetini vermekteyiz. Hepinize sağlıcaklı ve şifalı günler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz.
Bugün Şifalı Eller Terapi Merkezi'nde Şükran Hanım'la birlikteydik. Kendisinin değerli bilgilerini aldık. Meridyen terapi ve biyoenerji alanında ve birçok konuya değindik kendisiyle. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.